De e, U C N oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Yağız var. Ne yapıyorsun Yağız?
İyiyim, sen nasılsın Adar?
Ben de iyiyim.
Ben sana challenge önereceğim. Sadece şu anda FNAF beşteki karakterleri yap. Oradan değil, oradan değil.
Ha, hı.
Direkt kendin.
Dur şunu kapatalım.
Jungle.
Evet, evet.
FNAF beşteki karakterleri yap.
FNAF.
beş.
FNAF beş hangisi oluyor?
Yani mesela Kel Ahmet.
He. <laughs> Emma, Enat.
Hepsini yirmi yap. Baby yirmi.
Şu da var.
Aynen. Yok o yok, ondan yok.
Ha yok. Aynen.
Balo, balo yok.
Şu şu şunu diyorum.
Ondan sonra şey de yap. Angel.
Abi ya.
Çok zor olacak.
Bir de şey vardı bir tane. Bak şu da var.
Aynen o var. Ondan sonra bunlar var.
Onlar yok.
Onlar kaçta?
Altıda.
Altıda. Tamam zaten.
Bak şu da, şunlar da bu altıda değil. Beş gibi ama altıda olabilir. Neyse. Baş, basıyorum.
Go de.
Go that go.
Go that go.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like aynen.
Gizli yer. Gizli yerdeyiz.
Arkadaşlar dışarıdayız. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar gerekli yerlerde bazen kısacağım. Biraz ses açayım.
Bak altıma işerim, açma lan. Ben jumpscare.
Ha?
Aa, aa, Enar Kel Ahmet bile geliyor lan. Ay sen ne yapıyorsun? Direkt balona bak. Bir dakika.
Aynen balona geldi abi.
Tamam. Sadece şimdi FNAF birdeki karakterleri yap. Sa sadece FNAF bir.
FNAF bir.
Freddy Reis.
Bon bon.
Balon boyu yapma.
Ne?
Yapma ulan balon boyu.
Balon boy zaten birde değil. Şu birde.
Yani. O bir değil mi? Tamam onu yap.
Telefon gay. Sadece telefon çalıyor.
Aa, Fall Guy. Fall Guy.
He.
Ondan sonra Foxy yaptım. Tamam. Bunlar bir de. Sonra iki, sonra üç, sonra dört.
Öyle mi gideceksin?
Öyle gideceğim. Beşi yaptık, sonra altı, sonra yedi U C N zaten.
Sonra en son belki en sonunda şey yapabilirsin.
En sonunda karma yani karışık.
En sonunda karma yap. Ben senin nereden geleceklerini bilmiyorum bazılarının. Abicim biraz şey açacağım. Arkadaşlar pardon, biraz parlaklığı açmak istedim.
Dur dur dur.
Şunu kapat be.
Phone Guy'ı kapatmazsan ne oluyor?
Aa, bir şey olmuyor. Hep çalıyor.
Aa, çok
Ay bu, bak Bonnie şurada. Jump scare uyarısı.
hayvan oğlu hayvan. Ne var?
Şimdi Foxy gelecek yani.
Jumpscare yedik biz garanti.
En kolayından yedim. Abi ya.
Hem bir de şarkısı çalıyor.
<laughs>
Şimdi iki FNAF iki Allah.
Allah.
<laughs>
Evet arkadaşlar geldik. Ee, <laughs> biri çıktı.
Bir an korktum. Biri çıktı. <laughs> Aldım. Aynen titredik kaldım ya.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ee, şimdi ne yapacağım?
Dön dön dön. FNAF iki.
Dur şöyle. Tamam. FNAF iki.
FNAF iki aynen.
O zaman şunları bir açalım.
Balon boyu yapma.
Şunları ikisini yapmayayım mı?
Yapma.
Tamam şunu yapıyorum.
Çünkü aynen onu yirmi yap.
Bunu yapıyorum. Yapacağım hepsini ben.
Oldları yapacak mı? Tamam, oldları da yap.
Otlar yok mu?
Oldlar var FNAF ikide. Şey de yok, FNAF birde old yok.
Freddy'nin oldu yok ama.
Freddy onun oldu yok işte. Freddy normal Freddy.
Hı-hı. Atlıyoruz arkadaşlar tabii ki de. Arkadaşlar bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar biz hemen kesiyoruz. Nedeni e, hemen onları bunları tamamlayıp geliyorum.
Heh.
Evet arkadaşlar geri geldik tabii ki de. E, düzelttik hepsini. Arkadaşlar balon. Arkadaşlar aynen balon boy yaptım arkadaşlar. Her şeyini ben taşıyorum. Abi geldi.
Allah balon boy.
Aa G G kapı. Kapı kurutum ya.
Arkadaşım.
Kapı.
FNAF üç.
Buna sonra karma yapıyorsun.
Dun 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 dun.
Sonra video bitiyor.
Karma dördü yapmayacağız.
Ne? Hayır. dört var.
Dördü altıyı yapalım.
E, altı var.
Altı yapalım.
altı mı?
Üç, üçten sonra altı.
altı en zoru.
Üçten sonra altı.
Arkadaşlar ben hemen altıya altıyı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar tabii ki de geri geldik arkadaşlar. Hepsini bir yaptım çünkü bayağı var. Ee, arkadaş öyle dedi değil mi? Yes.
Aynen bayağı var.
Aynen. Bu arada arkadaşlar bunu YouTube'a koyacağım yüzde yüz. Abone like atmayı unutmayın, yeniden söylüyorum.
YouTube'a koymayacaksak niye video çekelim ben?
Dın dın dırı dırın dırın.
Yani tamam belki anı olsun diye çekeriz ama.
Çok saçma olur valla.
Tamam. Anı olsun diye FNAF mı çekelim ben?
Ha şunlardan geliyorlar. Bak şu borulardan geliyorlar.
Yalnız FNAF FNAF dokuz da çıkacak yani.
Öldüm.
Öldün mü?
Öleceğim.
Öldürdün. Attım.
Şey öldürdüm. Bak şu.
Saplanan tarak.
Saplanan tarak. Kın e, kardeşi.
Saplanan tarağın kardeşi.
Şu işte bak. Şu var ya.
Ha biliyorum.
Bak yükseltiyorum arkadaşlar. On.
Saplanan tarağın kardeşi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar video çok iyi oluyor. Bu arada video büyük ihtimal ya altı yedi dakika falan olacak arkadaşlar.
Şimdi üçü yapacağız.
Kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi yedi dakika olur oğlum.
Altı
altı dakika şu anlık oldu. Şimdi üç yapacağız ama hepsini yirmi yapacağız. Sonra dördü yapacağız. Ay son dördü yapacağız.
Dördü yapma, dördü yap.
dördü yapmayayım mı?
Yapma abi, çok uzun sürer.
dört çok uzun sürer abi. Arkadaşlar bu arada araba sesleri gelebilir. Kusura bakmayın.
Çünkü sokakta çekiyoruz.
Yani başladım.
FNAF üç.
Aa balon boy yoktu ha.
Balon Boy ama orada iyi. Balon Boy artık jumpscare çekmeye başlıyor. Jumpscare. Eylül bizi halen bulamadı yalnız ha.
Eylül aynen Allah.
Eylül gizli yerimizi bulamazsın. O şimdiden geldiler.
Bak şimdi.
G G.
Bunlar bizi öldürmüyor.
Garanti.
Balon boylar falan bizi öldürmüyor.
Balon Boy öldürüyor.
Öldürmüyor.
Jumpscare atıyor.
Bak şimdi.
Senin ben tipine. Senin ben tipine. Aha Mence. Mence car.
Şurada da bak şey geliyor.
Kapat. Aa sap. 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 Onun sana ki üçlü çıkıyor zaten.
Evet arkadaşlar yeniden geldik. Bir kısa bir şey oldu arkadaşlar. Allah şunu istiyorum. Ne oldu kardeş?
Hayır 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 reset. Ventilation.
Teşekkürler kardeşim. Ha geldi. Kapat. İyi aç. Arkadaşlar büyük ihtimal kazanacağız. Yine araba geçti ya. Bir araba geçmedi ya.
Kazanırsak arkiler çok iyi olur.
Abi yüzde yüz kazanacağız bence.
Bu da başlatalım istersen.
Evet arkadaşlar. Ee, ben size hemen burayı göstermeyeceğim arkadaşlar. Hemen biz kazanıp geliyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar yeniden geldik. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimal öleceğiz çünkü bütün her şey enerjimiz bitti. Üçüncü gece oynuyoruz. İnşallah ölmeyiz. Üç M hala. Abi ölmek istemiyorum ya. İnşallah ölmeyiz.
Night.
Aynen üç M. Abi dört oldu. dört oldu abi.
Bir gün geçireceğiz. Hadi lan son iki saat. İki saat.
Yüzde yüz öleceğiz. Yüzde yüz. Çünkü şey öldürecek bizi. Eee Springtrap.
Reset ventilation, reset, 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 reset.
Abi reset işte yok. Yapamıyoruz.
Aa.
Kameraya bakamıyoruz.
Aa.
Sence iyice hepsi.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı. Galiba bunu ben söylemiştim ya. Neyse.
Yani.
Evet. Abi beş oldu.
Lan.
Abi beş olmadı.
Hadi dört saat dört olsun.
Şöyle bir tutun bakalım şunu. Kapıyı.
Evet arkadaşlar, pardon öldük. Ee, adam bir şey istedi de bizden çok özür dileriz. Geri geldik. Evet. Evet, bu artık son görevin. Rastgele yapabilirsin. Sonra video bitiyor. Evet, rastgele bir tane yapalım.
Sonra şimdi baby seç.
Baby.
Baby bir yap. Bir, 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 bir. Ondan sonra baby bir yaptın ya.
Hı hı.
Şuradaki domuz, şu hayvan, şuradaki hayvanların hepsini bir yap. Bir, bir.
Şunu da yapayım mı?
Bir yap. Ama onu yapma, onu yapma. Bırak. Tamam. Tamam. Şimdi bu kadar. Başla. Go.
Başlayayım. Abi inşallah ölmem. Çok kötü oldu. Sıkıntılı bir iş. Vent'ten kimse gelmedi. Duck'tan çok geliyorlar. Duck. Open duck diyelim. Duck bak şunlar. Şurada yukarıda borular var ya.
Evet, onlar.
Onlar arkadaşlar bilginize. E, global müzik. Power. Power açalım. Ya büyük ihtimal arkadaşlar öleceğim.
Go.
Evet arkadaşlar, bu arada büyük ihtimal, hatta yüzde yüz öleceğim.
Yani garanti.
Bayağı ses çıkabilir, pardon özür dileriz.
Yani sesi kısık izleyin.
Ee, aynen arkadaşlar.
Çünkü video jumpscare dolu.
Bir de arkadaşlar bir challenge değiştiren manyak.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate.
Abi challenge değiştiren manyak olmasın.
I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Geldim.
Bir challenge.
Aynen.
Aa, bak sen
Yar, who touched me bird?
Ya.
senden bateri istiyorum ben.
Ben bir power istiyorum. Abi öldüm.
Öldüm.
Öldük arkadaşlar. Ee, video büyük ihtimal bitecek. Ben sizi korkutmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, ben ki arkadaşlar burayı keseceğim nedeni.
Ondan video kapatacağım.
Ee, arkadaşlar şu anda öleceğim büyük ihtimal, jumpscare uyarısı bilginize. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, öldük arkadaşlar. Bu arada bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.